Bir su yolu düşünün. Dünya ticaretinin yüzde beşi buradan geçiyor. A B D'de satılan A B D'nin en büyük firmalarının ürünlerinin çoğu bu kanal üzerinden A B D'ye giriş yapıyor. Hatta eğer ki A B D'de yaşıyorsanız belki de kullanıyor olduğunuz cep telefonunuz bu kanal üzerinden size ulaştı. Donald Trump hükümetiyle birlikte A B D için müthiş bir stratejik öneme sahip olan Panama Kanalı yine yeni bir strateji savaşının merkezinde. Donald Trump A B D başkanlığıyla Panama Kanalı hakkında neleri söylediğini hatırlayalım. bir. Donald Trump Panama Kanalı geri istiyor. iki. Çin sessiz gözükse de alttan alttan Panama'ya durmadan yatırımlar yapıyorlar. Ve üç. Panama, yani kanalın şu anki sahibi, kesinlikle kanalı bırakma arzusunda değil. Bu sadece bir ticaret rotası değil. Bu küresel güç dengelerini değiştirebilecek bir satranç tahtası. Peki Panama Kanalı'nı kim kontrol edecek? A B D Panama Kanalı'nı geri alabilecek mi? Çin'in planı ne? Cevapları öğrenmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu geçitten her yıl iki yüz yetmiş milyar dolar değerinde yük geçiyor. Tüm A B D konteyner trafiğinin yüzde kırkından fazlası ve küresel deniz ticaretinin yaklaşık yüzde beşi bu geçitten geçmektedir. A B D'de yaşayan insanlar için son on yıl içinde Apple, Dyson, Samsung gibi teknoloji firmalarının ürünlerini aldıysanız ya da Amazon nokta com'dan ürün sipariş verdiyseniz ürününüz çok muhtemel bu kanaldan geçti. Fransa, Panama Kanalı'nı on dokuzuncu yüzyılda inşa etmeye başladı. A B D bugünün parasıyla on beş milyar dolardan fazla para harcayarak ve on yıl boyunca kan ve ter dökerek kanalı tamamladı. Tehlikeli çalışma koşulları altında kanalı inşa ederken yirmi beş binden fazla işçi sıtma, sarı humma ve kazalardan ötürü öldü. Ardından bin dokuz yüz yetmiş yılında Başkan Jimmy Carter Panama Kanalı Anlaşması uyarınca kanalın mülkiyetini Panama'ya devretti. Şimdi Başkan Donald Trump başka birçok şeyi istediği gibi Panama Kanalı'nı da geri istiyor. Trump, Panama'nın Çin'in limanlarını kontrol etmesine izin vererek anlaşmayı ihlal ettiğini öne sürüyor. Panama elbette sahip olduğu bu büyük değeri geri vermeye pek niyetli değil. Bu arada Çin daha fazla kontrol sağlamak için epey bir hamle yapıyor. Tüm bunlar olurken Meksika kendi kanalını inşa etmekle ilgileniyor. İşte burası Atlantik'ten Pasifik'e uzanan bağlantının kontrolü için savaşın sürdüğü Panama Kanalı. Birinci bölüm. Panama Kanalı'nın tarihi. Panama Kanalı modern bir mühendislik harikasıdır. Pasifik Okyanusu ile Atlantik Okyanusu'nu bağlayan elli bir millik bir su yoludur bu. Bu kestirme yol iki okyanus arasında hareket eden gemilerin seyahat süresini epey kısaltmaktadır. Güney Amerika'nın en güney ucundaki Drake Boğazı ya da Magellan Boğazı'nı bu şekilde atlatabiliyorlar. Kanal gemilere yaklaşık on üç bin kilometre ya da on bir bin deniz mili alan kazandırıyor, zaman kazandırıyor. Bunun küresel ticaret verimliliği, yakıt tüketimi ve genel nakliye Maliyetleri üzerinde muazzam bir sonucu var tabii ki. Panama Kanalı yüz altmış ülkede yüz kırk dörtten fazla rotayı bin yedi yüz limana bağlamaktadır. Kanal bir Ekim iki bin yirmi iki ile otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında yaklaşık üç nokta üç milyar dolar geçiş ücreti geliri elde etmiştir. A B D geçişlerin yaklaşık yüzde altmış altısını oluşturarak Panama Kanalı'nın en büyük kullanıcısıdır. Çin, Japonya, Güney Kore, Şili ve Avrupa ülkeleri gibi bu kanaldan fazlaca faydalanan ülkeler ise Asya, A B D'nin doğu kıyısı ve Avrupa arasındaki nakliye maliyetlerini düşürmek için kanala güvenmektedirler. Bu önemli su yolu küresel ticareti yönlendirmekte ve kıtalar arasında büyük pazarları birbirine bağlamaktadır. Panama Kanalı'nın inşası bin dokuz yüz on dört yılında tamamlanmış olsa da kanal fikri yüzlerce yıl öncesine dayanmaktadır. İspanyol Fatih Vasco Núñez de Balboa bin beş yüz on üç yılında Panama kıstağını geçen ilk Avrupalı oldu. İki okyanusu birbirine bağlayan bir su geçidinin muazzam stratejik potansiyelini fark etti. Takip eden yüzyıllar boyunca Avrupalı güçler Kuzey ve Güney Amerika arasındaki dar köprü üzerinde bir kanal inşa etme olasılığını araştırdılar. Ancak teknoloji ve coğrafi zorluklar başlıca engelleriydi. Teknoloji ilerledikçe Süveyş kanalını başarıyla tamamlamasıyla tanınan Fransız girişimci Ferdinand de Lesseps bin sekiz yüz seksen yılında Panama'da bir kanal inşa etmek için ilk büyük girişimi başlattı. Ancak mühendislikler olası zorlukları açıkçası hafife aldılar. Engebeli araziler, amansız tropik yağmurlar ve dengesiz topraklarda kazı yapmak tahmin ettiklerinden çok daha zordu. Çok geçmeden sarı humma ve sıtma gibi ölümcül hastalıklar iş gücünü kasıp kavurdu ve yirmi binden fazla işçi hayatını kaybetti. Finansal mücadeleler ve mantıksız hareketler projenin tabutuna çakılan son çiviler olacaktı. Bu süre zarfında Panama bin sekiz yüz doksan dokuz ve bin dokuz yüz iki yılları arasında kanlı bir iç savaşın patlak verdiği Kolombiya'nın kontrolü altındaydı. Bir fırsat yakaladığını düşünen A B D hemen devreye girdi. Roosevelt yönetimi Panama'nın Kolombiya'dan bağımsızlık teklifini destekledi. Karşılığında A B D Panama'da on mil genişliğinde egemen bir kanal bölgesi ve bir kanal inşa etme hakkı elde etti. bin dokuz yüz üç yılında A B D ile Panama arasında bir kanal anlaşması imzalandı ve inşaat ertesi yıl başladı. Ancak bin dokuz yüz dörtte A B D yönetimi ele geçirdiğinde kanalın asıl amacı ticaret değil, Amerika'nın askeri gücünü arttırmaktı. Kanal A B D'ye donanmasını Atlantik ve Pasifik arasında daha hızlı hareket ettirme imkanı veriyordu. A B D yaklaşık beş yüz milyon dolar ya da bugünün parasıyla kabaca on beş nokta iki milyar dolar para harcadı. Nihayet Panama Kanalı'nın inşası ilk Avrupalıların karadan geçişinden dört yüz bir yıl sonra bin dokuz yüz on dört yılında tamamlandı. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemde üstlendiği en iddialı ve kapsamlı mühendislik projesiydi. Ancak hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Takip eden yirmi yıl içinde kanal A B D'ye muazzam ekonomik faydalar sağladı. Geçit doğu kıyısındaki fabrikalara petrol ve kereste tedarik etmek için yaygın olarak kullanıldı. Ancak bin dokuz yüz kırklara gelindiğinde A B D demir yolları dizel motorlara geçerek deniz yoluna kıyasla malları ülke genelinde daha hızlı ve ucuza taşımaya başladı.
Ayrıca Amerika'nın ikinci Dünya Savaşı'ndaki deneyimi kanalın artık stratejik açıdan düşünüldüğü kadar önemli olmadığını kanıtladı. Hava gücündeki gelişmeler, uzun menzilli bombardıman uçakları ve büyük uçakların yapımı A B D ordusunun kanala olan bağımlılığının azalmaya başladığı anlamına geliyordu. Ancak kanal küresel ticaret ve askeri lojistik için önemli bir varlık olmaya devam etti. Özellikle Kore ve Vietnam savaşları sırasında malzeme, teçhizat ve donanma gemilerinin taşınması için kilit rota görevi gördü. Soğuk Savaş yıllarında kanalın mülkiyeti konusunda tartışmalar zaman içinde büyüdü. A B D ve Panama'nın ilişkileri, kanalın kontrolü, Panamalı işçilere yapılan muamele ve her iki ülkenin bayraklarının kanal bölgesinde dalgalanıp dalgalanmaması konusundaki anlaşmazlıklar nedeniyle zayıfladı. Dahası bu kanaldan en çok yararlanacak olan ülke, büyümekte olan ihracatçı Japonya, ucuz otomotiv ve elektronik ürünlerin A B D'ye ihracı ile elde etti. A B D karşıtlığı arttıkça birkaç A B D başkanı kanalın kontrolünü Panama'ya devretme fikri üzerinde kafa yordular. Dahası dünyanın jandarması seçilmiş A B D'nin Panama kanalına sahip olması içten içe A B D emperyalizmin bir biçimi olarak görülüyordu. Gerginlik bin dokuz yüz altmış dört yılında zirveye ulaştığında Panama'da A B D karşıtı bir isyanla yirmi Panamalı ve dört A B D askeri öldü. Bunun sonucunda Panama A B D ile tüm diplomatik bağlarını kopardı. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde A B D'nin Panama Kanalı üzerindeki hakimiyetinin sürdürülemez olduğu anlaşıldı. Başkan Jimmy Carter bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Panama ile iki tane anlaşma imzalayarak Panama Kanalı'nın devir işlemleri başlattı. A B D Başkanı Donald Trump kanalın sadece bir dolar karşılığında Panama'ya satıldığını iddia etmektedir. Ancak tabii ki bu satış finansal bir işlem değil, yani kar amacı gütmeyen bir işlem değil. Oradaki barışı sağlamak amacıyla yapılmış bir anlaşmaydı aslında. Anlaşma tarafsızlık anlaşması olarak adlandırılmıştır. Bu da Panama'nın kanal üzerinde tam kontrol ele geçirmesinden sonra tüm ulusların gemileri için açık ve tarafsız bir kanal olacağını anlatmaktaydı. Panama Kanalı Anlaşması olarak bilinen ikinci anlaşma ise kademeli bir geçişin şartlarını belirledi. Panama Kanalı Anlaşması'na göre A B D, kanal mülkiyetinin tamamen Panama'ya devredildiği otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar operasyonel gözetimi sürdürdü. Elbette Carter kanalı Panama'ya devrettiği için A B D'de tepkiyle karşılaştı. Farklı iç çevrelerden gelen muhalefete rağmen A B D'nin kanal üzerindeki kontrolü otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde resmen sona erdi. Ancak kanalda tansiyon düşmeyecekti. Bunun en büyük sebebi ise uyuyan ejderha Çin'in uyanmasıydı. Üçüncü bölüm. Emperyal Çin doğuyor. Panama kanalın tam kontrolünü ele geçirdikten sonra, yani iki bin yedi yılından sonra kanal üzerinde büyük bir genişletme projesi başlattı. Genişletme çalışmaları iki bin on altı yılında tamamlandı. Nakliye hacmi hızla artarak kanalın kapasitesini zorlamaya başladı. Genişlemenin ardından kanaldan her yıl on dört bin gemi geçmeye başladı. Tabii ki bu zamanda Pasifik'in diğer tarafındaki Çin yerleşik ekonomik düzene meydan okuyacak şekilde yeni bir ekonomik güç olarak hızla büyüyordu.
Latin Amerika'da bir fırsat gören Çin, Panama ile ekonomik bağlarını güçlendirdi. Panama Kanalı yakınlarındaki altyapı ve liman işletmelerine büyük yatırımlar yaptı. Örneğin Hong Kong merkezli C K Hutchison Holding'in bir iştiraki olan Hutchison Ports, bin dokuz yüz doksan yediden beri kanalın her iki ucunda iki limanı yönetiyor. iki bin on altı yılında Çinli Landbridge Group, Panama'nın en büyük limanı olan Margarita Adası'nı dokuz yüz milyon dolarlık bir anlaşmayla satın aldı. Panama iki bin on yedide önemli bir diplomatik hamle yaparak Pekin lehine Tayvan ile diplomatik bağlarını tamamen kesti. Ayrıca iki bin on yedi yılında Panama, Çin'in Bir Kuşak Bir Yol proje girişimine resmen katılan ilk Latin Amerika ülkesi oldu. Çin kanalı doğrudan kontrol etmese de A B D'deki stratejik varlığını arttırmak için gizli hamleler yapıyor. Peki A B D hiçbir şey yapmadan öylece duracak mı? Bölüm dört. A B D'nin tepkisi. Çin'in Panama'daki kontrolü aslında açıkça artıyordu çünkü durmadan yatırımlar yapıyordu. Bu durumda A B D'yi tabii ki endişelenmeye teşvik etti. Donald Trump ikinci kez başkan olduğu dönemde Panama Kanalı'nı geri alacağına dair kendi kamuoyuna söz verdi. Trump yemin töreninde tüm ülkelerden fazla olacak şekilde Panama'dan tam altı kez bahsetti. A B D kamuoyu kanalın Çin'in pençesinden kurtarılması gerektiğini düşünüyor. Böyle genel bir kanı var. Trump, Panama'nın Pekin'in kritik bir küresel ticaret rotasında söz sahibi olmasına izin vererek tarafsızlık anlaşmasını bozduğunu savundu. Trump, Panama bize verdiği sözü tutmadı. Anlaşmamızın amacı ve anlaşmamızın ruhunu tamamen ihlal etmiştir dedi. Ayrıca bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yapılmış kanalı tamamen Panama'ya teslim eden anlaşma hakkında da asla yapılmaması gereken aptalca bir hediye olarak nitelendirdi. Trump net bir ses tonuyla Panama'ya verdik ve şimdi geri alıyoruz dedi. A B D Panama'yı Çin etkisinde kalmakla suçluyor ve yakın zamanda Panama'yı A B D gemilerinden daha fazla ücret almakla da suçladı. Ancak Panama tüm iddiaları reddetti. Trump'ın iddialarına Panama Devlet Başkanı Jose Raul Mulino'dan öfkeli bir yanıt geldi. Mulino yaptığı açıklamada kanal Panama'nındır ve öyle kalacaktır ve daimi tarafsızlığı açısından yönetimi Panama'nın kontrolü altında olmaya devam edecektir dedi. Ayrıca kanal kimsenin verdiği bir imtiyaz değildi diye de ekledi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Torrijos-Carter Anlaşması ile doruğa ulaşan kuşaklar boyu süren mücadelenin bir sonucuydu ve o zamandan bu yana, yani yirmi beş yıldır A B D de dahil olmak üzere dünyaya ve dünya ticaretine hizmet etme sorumluluğuyla kanalı yönettik ve genişlettik demektedir. Bu arada Çin de kanalı kontrol ettiği iddialarını kategorik olarak reddediyor. Ayrıca Panama A B D gemilerinden fazla ücret aldığı iddialarını da reddediyor. Son yıllarda kanal ciddi kuraklıklarla karşı karşıya kaldı ve bu nedenle su seviyesi önemli ölçüde düştü. Bu operasyon zorlukları kanal yetkililerini trafiği kısıtlamaya ve sadece A B D'yi değil tüm ülkeleri aynı şekilde etkileyen daha yüksek ücretler uygulamaya zorlamıştır.
Sebepleri de ne olursa olsun Panama Kanalı tıkanan trafik, kısıtlamalar ve düşen su seviyesi nedeniyle giderek daha pahalı hale gelmektedir. Geçiş ücretleri gemi tipi ve tonajına bağlı olarak iki bin yirmi üçten iki bin yirmi beşe kadar ortalama yüzde yirmi yüzde otuz oranında artmıştır. Ve muhtemelen alternatifler aramak için doğru zaman bu zaman. beşinci bölüm. Meksika'nın alternatifi. İşte Meksika'dan kartları yeniden karılacak bir hamle geliyor. Meksika boş durmuyor. Panama Kanalı tıkanırken Meksika yüz seksen sekiz mil uzunluğundaki yedi buçuk milyar dolarlık Okyanuslar Arası Koridoru isimli bir proje yürütmekte. Tehuantepec kıstağı Okyanuslar Arası Koridoru, Pasifik ve Atlantik Okyanuslar arasında yük taşımak için demiryolu tabanlı ticaret yoludur. Kordon, Panama Kanalı'ndaki gecikmelere karşı bir alternatif olarak ortaya çıkıyor. Gemilerin doğrudan koridordan geçmesi yerine kargo ile bir kıyıda boşaltılır, kıstak boyunca trenle taşınır ve daha sonra diğer taraftaki gemilere yeniden yüklenir. Ancak demiryolu altyapısının büyük kargo hacimlerini kanal kadar etkin bir şekilde kaldırıp kaldıramayacağı konusunda endişeler var. Ayrıca yükleme ve boşaltma işlemlerinin sorunsuz bir şekilde yapılabilmesi için limanda büyük çaplı iyileştirmeler yapılması gerekmektedir ki bu da projenin uzun vadede uygulanabilirliği konusunda soru işaretleri yaratmaktadır. Karşılaştırma yapmak gerekirse Panama Kanalı yılda sekiz milyondan fazla konteyner elleçlerken Okyanuslar Arası Koridor yılda yaklaşık bir nokta dört milyon konteyneri elleçlemeyi hedefliyor. Bunun tek anlamı var. Panama Kanalı'nın stratejik önemi yakın zamanda ortadan kalkmayacak. Bölüm altı. Stratejik çıkarımlar. Tanık olduğumuz şey dünyanın en önemli deniz geçiş noktalarından birinin kontrolü için oynanan karmaşık bir satranç oyunudur. Kanal dünya deniz ticaretinin yaklaşık yüzde beşini taşıyor ve bu da onu küresel ticaret ve asgari hareketlilik için hayati kılıyor. Panama Kanalı'nı kontrol etme yarışı bir ticaret savaşından çok daha fazlası. Ülke için güvenlik açısından kritik bir bölgedir. Atlantik ve Pasifik arasında güvenli ve güvenilir bir geçiş A B D donanması için elzemdir. Küresel süper güçler arasında geniş kapsamlı sonuçları olan jeopolitik bir güç oyunudur. A B D bölgedeki hakimiyetini sürdürmek istiyor. Çin ise küresel deniz yolları üzerindeki ekonomik ve stratejik etkisini arttırarak iddialı bir kuşak bir yol girişimini hızlandırmak istiyor. A B D için kanalın kontrolü her zaman ticaretten fazlası olmuştur. Ülke güvenliği için çok kritik bir bölgedir. Atlantik ve Pasifik arasında güvenli geçiş A B D ordusu için kritik ve elzemdir. Ancak artan Çin yatırımları ve Panama'nın egemenlik iddiası A B D'yi stratejik bir ikileme sokuyor. Başkan Trump gerekirse bazı cesur adımlar atabileceğinin sinyallerini verdi. Ancak sahada atılacak somut adımlar ne olacak? A B D dünyanın en kritik su yollarından birindeki yerini geri almak için ne kadar ileri gitmeye istekli? A B D güçlü tedbirler alırsa Panama nasıl misilleme yapacak? A B D ordusu basitçe kanalın her iki girişini de abluk altına alabilir. Pekin A B D'nin herhangi bir macera perestliğine nasıl karşılık verir? Cevaplanmamış pek çok soru var. Panama A B D'ye yakın zamanda verdiği bir tavizle Çin'le yaptığı milyonlarca dolarlık kara köprüsü anlaşmasını iptal etmeyi ve A B D bayraklı askeri gemilerin kanaldan geçişinden ücret almayı durdurmayı kabul etti. Ancak en önemli soru şu: A B D Başkanı daha fazla taviz isteyecek mi? Kanal üzerindeki Amerikan hakimiyeti gerçekten sona erdi mi? Bekleyelim ve durumun nasıl gelişeceğini izleyelim. Diplomasi mi galip gelecek yoksa jeopolitik bir krizin eşiğinde miyiz? Bunu sadece zaman gösterecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bizi takibe alın. O halde arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşça kalın.